Willy Brandt bin dokuz yüz altmış dört ile bin dokuz yüz seksen yedi yılları arasında Sosyal Demokrat Parti'nin lideri ve bin dokuz yüz altmış dokuz ile bin dokuz yüz yetmiş dört yılları arasında Batı Almanya şansölyesiydi. Onun liderliğinde Alman hükümeti Sovyetler Birliği ile gerginliği azaltmaya ve Alman Demokratik Cumhuriyeti ile ilişkileri iyileştirmeye çalıştı. Bu politikaya Ostpolitik adı verildi. İki Alman devleti arasındaki ilişkiler en iyi ihtimalle soğuktu ve her iki taraftan da propaganda bombardımanları vardı. Doğu Almanya'dan gelen yoğun yetenek akışı bin dokuz yüz altmış bir yılında Berlin Duvarı'nın inşasına yol açtı. Bu da Soğuk Savaş gerginliğini daha da kötüleştirdi ve Doğu Almanların seyahat etmesini engelledi. Bölünmüş ailelerin ciddi zorluklarını hafifletmek ve sürtüşmeyi azaltmak konusunda istekli olmasına rağmen Brandt'ın Ostpolitik'i tek bir Alman ulusunda iki Alman devleti kavramına bağlı kalmaya kararlıydı. Ostpolitik'e Almanya'daki muhafazakar unsurlar tarafından karşı çıkıldı. Ancak Brandt'a uluslararası bir ün ve bin dokuz yüz yetmiş bir yılında Nobel Barış Ödülü kazandırdı. bin dokuz yüz yetmiş üç yılının Eylül ayında hem Batı hem de Doğu Almanya Birleşmiş Milletler'e kabul edildi. İki ülke bin dokuz yüz yetmiş dört yılında daimi temsilciler alışverişinde bulundu ve bin dokuz yüz seksen yedi yılında Doğu Almanya lideri Erich Honecker, Batı Almanya'ya resmi bir devlet ziyareti gerçekleştirdi.